Musevilerin sözlü geleneğinde verilen bilgiye göre Hz. Musa'nın Rabbim kardeşimden başkasına malik olamıyorum dediği zaman Allah'a olan duası Rabbim Moşiyah'ı şimdi gönder. Çünkü bu halk beni dinlemiyor. Kardeşimden başkasına malik olamıyorum şeklinde.
Mehdi diyor, şimdi gönder diyor Hazreti Musa.
Evet. Evet.
Kardeşimden başkasına malik olamıyorum. 3500 yıl önce Mehdi bekleniyor. Evet, başka bir tane bir ayet.
Musa dedi ki, Rabbim ben kulun ne geçmişte ne de benimle konuşmaya başladığından bu yana iyi bir konuşmacı oldum. Çünkü dili ağır ve göğsü sıkışan biriyim. Rab kim ağız verdi insana dedi. İnsanı sağır, dilsiz, görür ya da görmez yapan kim? Şimdi git, ben konuşmana yardımcı olacağım. Ne söylemen gerektiğini sana öğreteceğim. Musa dedi ki, Rabbim beni gönderme. Ne olur benim yerime başkasını gönder. O zaten göndereceğin kişiyi.
Bir daha söyle.
Musa dedi ki, Rabbim ben kulun ne geçmişte ne de benimle konuşmaya başladığından bu yana iyi bir konuşmacı oldum. Çünkü dili ağır ve göğsü sıkışan biriyim. Rab kim ağız verdi insana dedi. İnsanı sağır, dilsiz, görür ya da görmez yapan kim? Şimdi git, bu konuşmana yardımcı olacağım. Ne söylemen gerektiğini sana öğreteceğim. Musa dedi ki, Rabbim beni gönderme. Ne olur benim yerime başkasını gönder. O zaten göndereceğin kişiyi.
Yani Mehdi.
Evet. Sözlü Musevi kaynaklara göre burada Hazreti Musa tam sözü şu şekilde. Ne olur benim yerime başkasını gönder. O zaten göndereceğin Moşiyah'ı.
Maşallah.
Maşallah.
Hazreti Süleyman'a sorulan konuyu yine okuyun.
Hz. Süleyman'a soruldu. Moşiyah mizaç olarak sana benzer mi? Süleyman dedi ki Moşiyah da benim gibi muzip olacak.
Şakacı, esprili.
Evet. Ama o mizaç olarak
Yani o zaten yaptırdığı sarayı da ki o havuz mesela sırf şaka için. Evet.
en çok Musa'ya benzer.
Çünkü sürekli takip edilecek. Sürekli izlenecek. O da heyecanlı olacak. O dil tutulması var ya Mehdi'nin.
Evet.
Konuşmaması o ondan. O da aynı Hazreti Musa gibi. Çok benziyor.
Maşallah.
Yanağındaki ben de benziyor. Zaten hadiste var. Musa'ya benzemesi yönü.
Birkaç madde vardı anlamında.
Evet, o konular 1, 2, 3.
Museviler için Moşiyah Hazreti Musa'dan büyüktür. Çünkü Musa sayısı 10 bini geçen Beni İsrail'e gönderildi. Moşiyah ise tüm halklara gönderiliyor. İkinci madde, Hazreti Davud'un soyundan gelip mabedi yeniden yapmayı başaracak olan kimse kesinlikle Moşiyah olacaktır. Moşiyah'ın harikalar ve alışılmışın dışında durumlar meydana getirmesini veya ölüleri diriltmesini beklemeyin. Böyle olmayacak.
Sevgiyle kalpleri diriltecek Moşiyah.
İnşallah hocam.
Bu üç maddeyi bir daha oku.
Okuyorum. Museviler için Moşiyah Hazreti Musa'dan büyüktür. Çünkü Musa sayısı 10 bini geçen Beni İsrail'e gönderildi. Moşiyah ise tüm halklara gönderiliyor.
Tabii. Dünya kaç milyar?
8.
8 milyar insana gönderiliyor.
Maşallah.
Hazreti Davud'un soyundan gelip mabedi yeniden yapmayı başaracak olan kimse kesinlikle Moşiyah olacaktır.
Moşiyah Mehdi ama ikisini aynı anda konuşun.
Moşiyah Mehdi.
Söyleyene. Moşiyah Mehdi anlamaz. İlk duyan anlamaz. Moşiyah kimden?
Tamam.
Bir daha oku bunu.
Hazreti Davud'un soyundan gelip mabedi yeniden yapmayı başaracak olan kimse kesinlikle Moşiyah Mehdi olacaktır.
Evet.
Moşiyah'ın harikalar ve Moşiyah'ın Mehdi'nin harikalar ve alışılmışın dışında durumlar meydana getirmesini veya ölüleri diriltmesini beklemeyin, böyle olmayacak.
Evet. Yine Moşiyah'ın tutukluları serbest bırakması ilgili var.
Efendiniz Moşiyah Mehdi tüm tutukluları serbest bırakacaktır.
Evet. O hadiste de var. Ama tabii katiller şunu bunu değil. Yani hakikaten mazlum yere hapse girenleri kurtaracak.
Yine Adnan Bey, Moşiyah Mehdi bugüne kadar yemediğiniz hayvanları size helal kılacaktır.
Museviler için söylüyor bunu.
Evet.
Evet. <clears throat> Moşiyah halka sürekli şunu diyecek diyor, o kısmı oku.
Moşiyah halka sürekli şunu diyecek. Allah sizinle yaptığı hangi anlaşmada bu dünyada rahat edeceğinizi söyledi ki? Şu anda başınıza gelen tüm belalar dünyada rahatlık peşinde olmanızdan kaynaklanıyor.
Dünyaya bağlandıkları için, Allah'ı anmadıkları için. Bak dikkat edin. Başı belaya girenlere dikkat edin. Hiç Allah'tan bahsetmiyorlar.
Evet.
Oradan da anlarsınız. Konuşuyorlar. Hep rahatlık, kurtuluş, evlenmek, hayatını kurtarmak, güzel yaşamak. Allah'tan bahsetmiyorlar.
Birkaç madde daha var Adnan Bey.
Evet.
Her kim tüm halkları bir olan Allah'a birlik içinde hizmet etmeye ikna ederse o kesinlikle Moşiyah Mehdi'dir.
Bir daha.
Her kim tüm halkları bir olan Allah'a birlik içinde hizmet etmeye ikna ederse o kesinlikle Moşiyah Mehdi'dir.
Yani bütün dünya Müslüman olacak diyor Moşiyah Mehdi'nin devrinde.
İnşallah.
Evet.
Diğer madde, Musa'nın ardından dini zorlaştırıp Davud'un dini kolaylaştırması gibi Moşiyah Mehdi de dini kolaylaştıracaktır.
Bir daha.
Musa'nın ardından dini zorlaştırılıp Davud'un dini kolaylaştırması gibi Moşiyah da Mehdi de dini kolaylaştıracaktır.
Evet. Hazreti Davud gibi.
İnşallah.